Sevgili terazi burçları, Satürn'ün Koç burcundaki transitinden e, direkt etkilenecek olan burçlardan bir tanesi sizsiniz elbette. Bu videoda anlatacağım etkileri e, her videoda hatırlattığım gibi bu videoda da hatırlatma yapıyorum. Dinledikten sonra kanala abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın lütfen. Yedinci evinizden alacaksınız bu transit. Yani tam karşıt açı dediğimiz karşıdan karşıdan gelen bir etkisi olacak elbette. Özellikle evlilik ve ortaklıklar konusunda önemli değişim ve dönüşümler getirecek hayatınızda. Satürn evlilik alanındaki bu transiti ilişki konusundaki gerçek ihtiyaçlarınızı tanımlamanıza e, yardımcı olmaya çalışacak. Yani görevler var, sorumluluklar var, e, kopmak istemediğiniz şeyler var. Farkındalıklar gelecek hayatınıza bu döngüde ve ilişkinin içerisinde kendinizi ne kadar var edebiliyorsunuz? İlişkinin içerisinde karşı taraf için ne ifade ediyorsunuz? Ya da bir başka noktadan bakarak ilişki sizin için ne ifade ediyor? Bu sorgulamaları yaşayacağınız bir iki buçuk yıllık döngü var hayatınızda. Tabii bunun bir başka noktası da Satürn Terazi burcundan e, geçerken ortalama on beş yıl öncesi gibi bir döngüdür bu. Orada e, neler ekmiştiniz? Şimdi karşıt açıyla bunu biçmenin yollarına gidiyorsunuz ve e, bu dönemde e, özellikle karşıt açıya geldiğinde Satürn e, etkiyi ne yaptığınızı karşıdan bakarak görebilmenizi sağlamaya çalışır. Yani önümüzdeki iki buçuk yıllık döngüde yaşadığınız her şey aslında e, bir aynalama gibi olacak ve burada kendinizle ilgili de önemli yüzleşmeler yaşayacaksınız muhtemelen. Çünkü e, bir terazi burcu olarak ilişkiyi sadece güvenlik unsuru olarak hayatınızda tutuyorsanız ya da garantide kalmak adına bu ilişkiyi sürdürüyorsanız, ama evet sürdürebilirsiniz. Burada bir sakınca yok ama ilişki ihtiyaçlarınızı ne kadar karşılıyor buna bakmak gerekiyor. İlişki ihtiyaçlarınızı yeterince karşılamıyorsa bütün bu konuları yeniden gözden geçirebilirsiniz. Evli olan terazi burçları için evliliğin gerçek niteliğini sorgulama zamanı. Bekar olan terazi burçları için de bu dönem evlilik kararı almak e, ya da var olan ilişkiyi evliliğe taşımak isteyebilirsiniz. Çünkü bu transitle Satürn alçalan noktası dediğimiz descendant noktasıyla kavuşum yapacak ve yükseleninize de karşı gelecek. Bu kişisel olarak kendinizle ilgili önemli sorgulamalar yapmanıza neden olacaktır. Özellikle ilişkiden, evlen, evlilikten, ortaklıktan beklentiniz çok fazla ise ve sizin için önemli olan konularda artık yol alamadığınızı hissediyorsanız o zaman gerçekten objektif davranmakta fayda var. Yüzleşme dönemindesiniz ve karar vermeniz gerekiyor sevgili terazi burçları. Sizin için en zor şeylerden bir tanesidir bu karar verme konusu. Çünkü yaşayacağınız olaylar eş ya da ortak sorumluluklarını tam olarak alıyor mu, almıyor mu? Size ne kadar sorumluluk aktarıyor? Bütün bunlarla yüzleşeceğiniz bir döngüde. Tabii ki bir yedi aksı, yani ilişkiler aksında yaşıyorsunuz siz bunu. Bu dönemde pek çok terazi burcu, pek çok koç burcu boşanma da yaşayacaktır. Yani e, ya da uzun süreli ilişkilerde bitişler de yaşanacaktır. Ama aynı anda pek çok terazi ve pek çok koç burcu evlilikte yaşayacaktır. Çünkü evlilik alanı tetikleniyor. Aynı anda burada dikkat etmeniz gereken bir başka noktada şu olacaktır. İlişki iyiyken iyi olan pek çok konu boşanmayla birlikte ya da bitişle birlikte açık düşmanlıklara da çevrilebilir. Bu düşmanlık sizi korkutabilir, kaygılandırabilir, engellenmiş hissedebilirsiniz kendinizi. Bir diğer nokta şu olabilir. E, ilişkinin içerisinde siz kendi kişisel bağımsız alanınızı var etmeye çalıştığınızda hayatınızdaki insan düşmanca tavırlar içerisine girebilir. Bu alanı da iyi tanımlamak gerekiyor. Ve e, bazı terazi burçları da eşle ilgili sorumluluklar almak durumunda kalabilir. E, bu sorumlulukları belki bugüne kadar onun yapmak durumunda olduğu her ne varsa bu sorumlulukların size yüklenmesi olabilir. Ve bu sorumlulukla baş edebilmek için yeni planlamalar yapmak isteyebilirsiniz. Ben bunu asla yapamadım, yapamam. E, benim bunu yapabilecek e, gücüm yok, cesaretim yok, e, kuvvetim yok dediğiniz her noktada e, bu kısıtlanmalarla göreceksiniz ki içinizden koskocaman bir dev çıkacak. Terazi öncü burçtur çünkü. İş başa düştüğü zaman her ne varsa bunu yerine getirmek için elinden geleni sonuna kadar yapacaktır. Kararsız kalmaktansa sorumlulukları alıp yolunuzu açmak ve e, yönünüzü belirlemek konusunda önemli Ee, zorluklar ge- gelecek. Evet, yani Satürn zorlukları, korku ve kaygıları ifade eder ama çabalamaktan vazgeçmeyin. Belli bir disiplin içerisinde yol almaktan vazgeçmeyin. Kalanı zaten lütufları toplamakta olacak. Keyifle, sağlıkla geçirmenizi diliyorum.